Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'ın nasıldı lan?
Merhaba arkadaşlar, Burak'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün
Merhaba arkadaşlar. Merhaba mı diyordu?
Amına koyayım şu lafı söyle ya.
Merhaba arkadaşlar,
Burak G T A San Andreas'ların
yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A San Andreas değil, G T A altı.
Yok ya.
G T A altıdayız bugün arkadaşlar.
Allah Allah. Vay be.
Nasıl ama G T A altı?
Yarram gibi.
Dediler ki Berke dediler, çok iyi YouTuber'sın dediler. Lütfen dediler G T A altıyı inceler misin? Ben de dedim ki inceleriz amına koyayım. G T A altıda sigara içebiliyoruz arkadaşlar. Ananı sikeyim. Parti parti. Beni ne arıyorsun?
Beni ne arıyorsun? Ya siktir et.
Biliyorsunuz ki evlere girebiliyoruz. Ne oluyor lan? Ayşe! Beni bu adamla mı aldatıyor?
Selamun aleyküm kardeş.
Ayşe kaçma, gel buraya. Ayşe beni bu adamla mı aldatıyorsun? Yüzüğü çıkar! Yüzüğü çıkar! Amına koydum.
Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alev.
Hop! Gördün mü, bagajı açtım. Hop! Ananı sikeyim, kaputu açtım. G T A beşte var mı bu özellik? Ah bak var.
Bak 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 bak.
Gelenektendir. Bir saçlarımızı kestirelim. Amına koyayım. Zincirleme kaza oldu. Adama niye vuruyorsun oğlum? Orospu çocuğu. Selamun aleyküm emice. Bana şuradan bir şekilli model yap. Amına. Bölgemiz saldırı altında mı? Ya sokarım bölgesine ya.
Sokarım borusuna.
Ananı. Oğlum biz niye işiyoruz lan? Bacaklar uf, bacaklara bak. Ananı avradını. Spor yaptığımız nereden belli, görüyor musun? Afrika kolyesi. Biz ırkçı bir insan olmadığımız için, hepimiz aynı olduğumuz için.
Hepimiz aynıyız.
Ha çık çık yeter bu kadar işediğin yeter. Her yere işedin ama her yeri sidik yaptın. Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Ah para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Öyle ki bu tarlaya bir şini kekere mekere ekmişler.
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Bir spora gidelim abi, şu bacaklara bak amına koyayım ya. Nasıl olduk ama? Çok mu faça, çok mu güzel? Nasıl zıplıyorduk lan? Ananı sikeyim.
Ah. Uh, ah.
Şu Dacia'yı almak istiyorum.
Aa, aa, arabam. Aa.
Orospu çocuğunun jantlara bak.
Orospu çocuğunun jantlara bak.
Ya kardeşim yolun ortasından ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum ezan okunuyor, bim var. Selamun aleyküm. Oğlum niye işiyorsunuz lan buraya? Amına. Camiye işenir mi oğlum? Camiye girelim. Silahsız. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl namaz kılıyoruz? Lan! Camiye niye sıkıyorsun? Aman ezan okunuyor.
Yok, namaz kılamıyoruz abi, bize namaz kıldırmıyorlar.
Allah'ım sen ona doğru yolu göster ya Rabbim. Amin. O yoksa o bu yolu bulamaz.
Kaç? Abi G T A altıda cami var. Yoksa Rockstar Games Müslüman mı?
Subhanallah.
Abi polis nereden geldi ya? Kaç kaç kaç. Bu ne lan? Bura niye sarı kırmızı? Ali Sami Yen Stadyumu. Portakal. Bu ne? Los Santos Belediye Camii. Amına koyayım, sıkmayın. Oğlum diğer videoda dinle dalga geçiyor demişler. Biz Müslümanız.
Düşüncemiz hüsnü zan.
Los Santos Belediye Camii'ne gidelim. Ay an.
Hay anasını.
Hop! Oğlum camiye takla atarak niye giriyorsun? Namaz kılmak istiyorum ben ya. Ben Müslümanım ya. Abi cami de böyle çok güzel olmuş. Pardon. Metrobüse nereden gidebilirim acaba?
Aha buradan gidiliyor.
Oğlum G T A altıda basket sahası var. E top nerede? Yok. Fasulyesini oynamam ha.
Yenilince mızıkmak falan yok.
Şimdi gidersiniz. Berke geldi bizi sikti gitti dersiniz.
Demek yok.
Berke geldi bize yağlı yağlı soktu. Ha, bir spora gelek şöyle bir boksumuzu yapalım. Mike Tyson ne dediydi?
Beyaz çocuk dedi. Ben bir yıl karımı sikmedim lan.
Amına. Beyaz çocuk dur amına koyayım. Mike Tyson ne dedi? Mike Tyson dedi ki ananı lan beyaz çocuk dur ama ben bir yıl karımı sikmedim sırf şampiyon olayım diye. Oğlum bu dayak yemiyor ya. Mike Tyson ne dedi? Mike Tyson dedi. Bak dedi beyaz çocuk dedi. Ananın amına. Ya vurma orospu çocuğu, yeter. Yeter ama. Mike Tyson ne dedi? Ananın Mike Tyson ne dedi? Amına koy.
Bir yıl karımı sik.
Şuradan bir kol çalışalım. Ya benim karım nerede?
Karım nerede benim? Karım nerede?
Karım burada mı benim? Kız arkadaşın şu an evde değil. Anne, kız arkadaşım nerede?
Ananın amında! Ananın amında kız arkadaşım.
Kız arkadaşım yoksa ben de başka kız arkadaşı bulurum. Oy, tam bizim arabaya uygun. Dayı, ne yapıyorsun burada?
Allah'ın belası, ırz düşmanı herif.
Amına. Lan ne oluyor? Arkadaşlar G T A altıyı nasıl buldunuz? Güzel mi?
Yarram gibi.
G T A altıyı indirmek istiyorsanız yorumlar kısmından bulabilirsiniz. Aa, arabam. Arabam. Hanımefendi.
Siz benden dans edersiniz.
Kusura bakma kalkamam.
Nasıl oynuyoruz ama? Hadi bakayım.
Nasıl içiyorsun?
Yarrağımıza kusacaksın la. Ben şu Dacia taksilerinden istiyorum. Aha te burada. Abi sen benim Dacia'yı al. Ben senin Dacia'yı alayım, olur mu? Ben Akasya durağından Sinan.
Ne? Sinan kaza mı geçirmiş?
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça.
Ali Sami Yen Stadyumu. Ya benim karım nerede ya? Ben karımı istiyorum. Yeter artık ya.
Karım nerede?
Aha da karım burada. Necla hadi yemek yemeye gidelim Necla. Çünkü karnım çok acıktı.
Bize tampon atanın anasını.
Bize tampon atanın anasının sırtına çıkarız.
Uğraşma benim gibi aksiyle.
Girerim o gö taksiyle, duydun mu lan? Zık diye giderim ha.
Aşkım. Lan karımı ezdi orospu çocuğu.
Camını kırarım lan senin. Açsana camını. Camını kırarım. Camını kırarım.
Bak F P S modu da var. Ananı avradını.
Yavaş işler. Ramıza kusacağım.
Oğlum senin ananı avradını.
Senin ananı arvadını sik.
Lan karım nerede? Lan karım orada benim.
Ya karım orada dur. İndir beni aşağı indir.
Karım orada benim. İndir beni aşağı indir. <laughs> Ananı sikeyim, benim karı takla atıyor. Kızı eve bırakalım. Ne oluyor oğlum? Bizim kız eğiliyor. Nuri papacuğum.
Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
Ya oğlum bu adam parayı vermez ha. Bu adamı almasak mı? Dayıcım sen nereye gideceksin? Hiç para verecekmiş gibi durmuyorsun ya. Dayı senin memleket nere? Ananı siki. Dayı buradan oraya gitmek için mi beni altı dolar verdi? Bu beni trollüyor.
Seni ben ölüm listesine aldım.
Seni ölüm listesine aldım ben. Oy bu ne böyle? Ananı sikeyim. Ne oldu la kardeş? Tehdit var amına. Vurma. Ne oluyor lan? Oğlum kadına bir şey oluyor lan.
Öz düşmanı herif.
Şimdi bana kaybolan ananı. Şimdi bana kaybolan yıllarımı geri verseler.
Amına koy.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı geri verse.
Geri istiyorum. Kaybolan o yıllarımı geri istiyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oh, benzini fullledik işte G T A altı olunca benzini böyle fullüyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Videolara like ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi de abone olmayı unutmayın. Kapat amına.